Evet arkadaşlar, size öyle bir motor markası veya custom tanıtacağım size. Bak burada ne yazıyor? Moda Atölye. Evet bak şimdi buradan bir başlıyoruz. BMW'nin kaç modeli bilmiyorum ama böyle öyle bir makine ki gerçekten çok eski ama böyle üzerinde birkaç oynamalar olmuş. Koltuk moltuk işte farların kenarları, buradaki demirler. Oo sepete bak sepete. Manyak ya. Al manitayı hanımı bakkala markete. Bakkala git markete git. Çok harika bir gece gerçekten yani. Oo benzin deposu da var bak. Güzel. Benzin deposunun, termosun. Krank yerleri buradan bağlıyorsun. Canavar gibi devam. Bu neymiş? Triumph. Triumph. Geç abi geç. Geç hocam. Triumph'ın. Triumph'a bak abi Triumph'a. Triumph ne hale gelmiş bak. Yavrum benim. Lan bunlar lan sis var mı bunlar? Yakışıyor. Güzel ama güzel değil mi ya? <laughs> Şuna bak ya. Şuna bak ya. Hacı bu nedir böyle ya? Yanıyor buralar yanıyor. Ha işte böyle bağırsa dışarıda da sevmiyorum ya. İşte bu taraf. Yamaha'nın bu eski modeli ben öyle hatırlıyorum. Şuna baksana ya. Şu deponun güzelliğine bak ya. Yanıyor depo, yanıyor vallahi yemin ediyorum. Müthiş ya. Şu tekere bak ya. Yanıyor makine var ya. Susamlı simit gibi ön tekeri yemin ediyorum. İşte MT-25 arkadaşlar. MT-25 olanlara al sana çok acayip bir tasarım yani bak. Ön farlara bak. Görüyor musun hocam ön farları? Yanındaki demiri. Selesi değişmiş. Yanları manları. Lastiklere baksana, müthiş lastikler ya. Harika yemin ediyorum ya. Oo bak burada ne var şimdi. Bu da 2016 ve daha değişik galiba. Şuraya bak. Oo, şunun güzelliğine bak ya.
Abi şuna baksana ya. Bunda ne gezilir bunda biliyor musun? Ufak ufak böyle. Elektra mı lan bu? Hallediyorsun Elektra galiba. Şu egzozun güzelliğine bak ya. Sülün gibi uzanıyor böyle. Sülün kuyruğu gibi yemin ediyorum. Oo. Çamurluğa bak, çamurluğa, çamurluğa, çamurluğa. Şundaki güzelliğe bak. İşlemelere bak ya. Yaldır yaldır parlıyor yemin ediyorum. Müthiş, müthiş. Müthiş. Bak. Bak adam tasarlıyor yapıyor kardeşim bak.